Bu gördüğünüz mecnun dünyanın en pis osuran hayvanlarından biridir. Diğer adıyla bal porsuğudur. Herkese kafa tutan yapısıyla tanınırlar. Ormanın kralı aslan bile tacını çıkarıp buyurmaz mısın abi der. Kendi tacını bu manyağa uzatır. Aslan bile bunu gördüğünde hizaya geçip selamun aleyküm abi, nasılsın, iyi misin diye de hal hatır sorar. Bu müptezel tam bir bal manyağıdır. Onu yenmenin tek yolu önüne bir kase bal koymaktır. Balı görünce içi bir hoş olur ve tüm savunmasını yitirir. Tam bir çıkarcı olan bu osurukçu eğer korkarsa veya tehdit algılarsa osuruk bombası denilen gazı salar. Bu koku öyle bir pis kokudur ki burnunuzun direği sızım sızım sızlar. Çevresindeki tüm herkesi zehirler. Bu bombanın kokusunu alan kırk gün ayık gezemez. Bu kokuyu alan insanoğluysa eğer kendini üç gün antilop zannetmeye başlar. Bu manyaklar yavrularına küçükken zehirli akrep dahi yedirirler. Büyüdüklerinde ise zehirli yılanları bile o osuruk bombasıyla bayıltıp afiyetle yerler.